Merhaba arkadaşlar. Happy Wheels'ın 3. bölümüne hoş geldiniz. Ne oynayacağız bilmiyorum. Bunu seçtim. Dur sen. Heh, tamam. Bunu oynayacağız arkadaşlar. Bu ne lan böyle? Şunu eziyoruz mu? Yok, ezmiyoruz. Abi çok saçma. Abi. Bunu yapmam mı gerek? As. Bebe gitti mi? Yok, gitmedi. Tamam. Oh be. Lan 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 bebe kaçma. Kaçma. Dur. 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 Tık. Becek. Oha lan. Bisikletle trenin arkasından gidiyoruz. Bu ne biçim bir saçmalık. Hem bu nereye götürecek bizi Allah aşkına ya. Anam bizim çocuk gitti. Tamam oğlum, artık sorun yok. Kolların da yok. Rahatladım. Ne oluyor lan, dayıyorlar mı? Dur. Arkadaşlar 10 gün işte 10 dakika telefonsuz kal kampanyasında yorumlara bir arkadaş, daha doğrusu bir arkadaş değil. Tövbe, bu niye durdu şimdi? Yazmış. Yok adın çalıntı falan, seni mahkemeye vereceğim. Abi siz uykulu oyuncu koymuşsunuz ya. Sen kimsin beni mahkemeye veriyorsun? Hadi sıkıyorsa gel ver. Sizin kanalınızın ismi Uykulu Oyuncu. Uykulu Oyuncu'yu da biliyorum zaten. Burak'ın arkadaşının kanalı. Adam orada diyor seni mahkemeye vereceğim. Hassiktir. Aa, jetpack'li deli amcamız. Şu mouse şöyle kalsın. Heh. Abi bu bölüm bence bizim deli amcaya göre değil de. Ya da ona göre mi? Ananı bakayım. Aa, dur dur dur, anladım. Arkadaşlar bu bölümü bu arkadaşla yapacağız. Uçan teyzemizle, arkadaş değil kendisi. Gayet bizden büyük. Yok. Bilmez. Uyar mı? Uyar ya. Hacı. Buna göre de değil. Abi. Hayır, ama bu helikopter uçuyor ya lan. <gasps> Teyze ne oldu sana? Anam! Teyze girdi. Anam. Dur lan. Lan. Ah. Gittim lan. Change karakter.
Bunu da bizim deli amcaya alak dur. Lan yok, bu deli amcaydı. Bu gerizekalı abla. <laughs> Ablası abi. Arkadaşlar bundan sonra o eski introları da koymayacağım. Kendimize intro yapmaya çalışacağım. Çünkü o introlar direkt Camtasia Studio'nun kendi intro... As öldük. Camtasia'nın kendi introsuydu arkadaşlar. Kendimize intro yapacağız. Bu intro güzel olur mu? Olmaz. As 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 as. Özür dilerim arkadaşlar. Böyle bir şey olduğu için. Sırf. Ama benim elimde olan bir şey değil yani. Zaten FPS az mı azmamış bir durumda. Şu an bilgisayar kafayı yedi. Öyle de bir şey var. Abi. Videonun içine ettiniz lan. Dur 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 dur. Amca dur ha. Acele etmeye gerek yok abi. Abi. Oh. Evet arkadaşlar, buradan da böyle geçiliyormuş. Öğren. Olduk anam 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 anam. Anam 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 anam. Burada bir şey olacak lan. Oh. Sal abi. Abi burayı da sileceğim mi? No, hayır. Evet. Abi. Abi kızdın mı? Abi yapma bunu bana. Heh, tamam. Korktum lan bir an. 100 megabayt ne demek lan? <laughs> Ne çabuk megabayt diyor ya. Tamam sileceğiz de aç kapıyı. Aç lan kapıyı. Heh, tamam. Abi. <gasps> Lan muz çıktı. As. Bebeğe bak. Bak bebe bak bak bak. Bebe var ya. Aa. Abi. Korkuyorum lan. Bu mudur? Bu mudur ya? Bir kalp. You I do ben. Lan dur okuyamadım. Ne ben yaparım seni mi dedi? As ben geberteceğim dedi. Oh. Teşekkürler abi. Uhu, güzel bölümmüş lan, sevdim bunu. Buna 5 yıldız veriyorum. Ha, ok. Exit the menu.
Abi ne oynayacağız ya? Heh, tamam. Şurada sanki ekran biraz kaymış. Ya böyle yerde oyun oynamak ne zor oluyor ya. Abi. Bandicam gibi senin var ya, şimdi bir küfür edeceğim de. Tamam. Dede dur dede. Anam gitti dede ya. Anam dede sen de öldün ben de ya. Restart level abi ya. Abi. Küçük bebeğiyle bizi yap. Welcome your survivor diyor. Adam bizi survivor diyor. Epic jump yapıyor. Epic jump. Sen yap lan epic jump'ı. Restart level. Arkadaşlar şu an konuşmayacağım. Sesimi duymazsınız zaten kulaklık dandik. Şu an sesimi duymazsanız özür dilerim. Oo, geç, geç, geç. Epic jump ana. <laughs> Bir daha deneyeceğiz. Yok böyle. Restart level. Survivor'du. Epic jump. Man, my man, man. You are my man. Of, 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 of. Evet arkadaşlar geri geldim. Az önce sesimi duymuyordunuz. Ya bu ne dandik bir şey bu. Aa, bunu oynayacağım. Hemen arkasındaydı. Central Temple 2011 everyone. Enjoy, don't forget the rate. Ne diyor lan? <laughs> Aslında İngilizcem iyi de. Ha. Ne oluyor lan? Anam! Anam adam koşturuyor lan bu. Göte bak. Anam never mind diyor. Amca bir şey. Ah amca am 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 amca. Heh. Dur. Kekeldim lan.
Ho ho ho!
Ne oluyor lan? Hu hu hu. Seni siksin hu. Tövbe ya. Küfür ediyoruz. Lan mesaj geldi. Anam fly diyor lan. Biz bu götlüyle mi uçacağız? As. Lan koca götlü koskoca arabayı kaplamış. Arkadaşlar bir videoyu durdurup. Evet arkadaşlar geri geldim. Telefonu bulamadım. <laughs> Car bu neymiş lan? Araba. Create replay 5 and save all your create replay. Ha anladım. Ne anladın diye sorma. Cevap veremem. Tamam.
Lan biz bunu yaptık ama. Hiç oldu mu ya? Arkadaşlar mecburen bir daha yapacağız. Nasılsa kolay. Ya yaptıklarımız as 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 asabi. Ha dur lan, buradan da gidiş var. Lan unutmuşum. Her tarafımız dağıldı ya. Abi. Happy Wheels videosu 10 dakika olur mu? Olmaz. Arkadaşlar bu videoyu da burada son verelim. Allah aşkına bize yapacağımız bölümü söyleyin. Yani biz ne yapacağımızı <laughs> bilemiyoruz arkadaşlar. Zaten var geri zekalı Hüseyin iş zaten video. Tövbe o ses ne? Heh, işte hiç video çekmiyor arkadaşım ya. Biraz video çek, anlatabiliyor muyum ya? Yani yeter artık, hep ben mi çekeceğim videoları ya? Arkadaşlar bu videonun başında ben kendi özel, arkadaşlar bak altını çiziyorum. Kendi özel intromuz, kendimize özel yaptığımız intro olabilir. Kanalın ismi Uykusuz Oyuncu RS olarak değiştirildi bazı mal arkadaşlarımız yüzünden. Şimdi <laughs> sen mal dedin, sana mahkemede bunu da falan söyleyeceğim derlerse hiç boşuna götlerini yırtmasınlar. Evet arkadaşlar, güle güle. Bu videoların sonunda söyleyecek bir şey de bulayım artık. Abone olun.